Fark ettim ki bir önceki videomda size bir hi bile dememişim. Bu çok ayıp, çok ayıp. <laughs> Nasıl unuttum bilmiyorum ama o zaman herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Şu anda heyecanlıyım çünkü normalde oturarak yaptığım bir videoyu ayakta çekeyim dedim. Bakalım bu seferki deneyimim nasıl olacak? Heyecanlıyım çünkü sizinle çok güzel 3 tane dizi paylaşacağım. Bu arada evet, siyah bir şapka takıyorum şu anda. Evdeyim ve hani neden? Bunu soruyorsunuzdur. Eminim bunu soruyorsunuzdur. Aslında biraz da havasına gireyim dedim çünkü önereceğim birinci dizi biraz bu şapkalardan içeriyor. Yani dönem dizisi olacak. O zaman başlayalım. Hadi. Neymiş bakalım bu benim beğendiğim 3 dizi. Hadi. Birinci dizimiz benim de çok çok sevdiğim ve herhalde hayatımın dizisi diyebileceğim bir dizi olacak. Ve gönül isterdi ki şu anda o açılıştan yani müziğini ya da videosunu koyabilmek ama telif haklarından tırstığım için biraz da maalesef bunu yapamayacağım. Ama muhtemelen aşağıya linki bırakacağım. Bu arada link demişken lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve umarım videomu da beğenirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, fotoğraftan da anlayacağınız üzere dizimizin adı Downton Abbey ve bir dönem dizisi, kıyafetlerden de anlaşılıyor. O yüzden ben de bu şapkayı takmak istedim. Biraz da o havasını yakalayayım diye. Kendisi bir İngiliz dizisi. Downton Abbey 2010 ve 2015 yılları arasında yayımlanmıştır ve 6 sezondan oluşmaktadır. Bir bölümü 45-50 dakika civarında gerçekleşse de aslında şöyle bir güzelliği var. Birinci sezon haricinde diğer sezonlarda yeni yıla özel bölümler hazırladıkları için bu bölümler yaklaşık olarak bir küsur saat civarında sürmektedir. O zaman kısaca spoiler vermeden konudan biraz bahsetmek istiyorum. Acaba Downton Abbey'de neler oluyor? Downton Abbey aslında bu olayların gerçekleştiği malikanenin adı. Ve bu malikanede Crawley ailesi çalışanlarıyla birlikte yaşamaktadır. O yüzden hem aşağıdakilerin hem de yukarıdakilerin hayatlarını göreceksiniz. İsmini söylerken de zorlandığım bir Netflix dizisi olan The Bridgerton gibi aslında sadece malikanede yaşayanların hayatını ele almıyor. Çünkü o dizide mesela çalışanlarla ilgili pek bir olay görmüyoruz. O yüzden bu dizi bence birazcık daha farklı gelebilir size. Dizimiz biraz romantik bir havayla başlamış olsa da aslında sadece romantizme yönelmiyor. Çünkü 1912 ve 1925 yıllarında geçtiği için Savaş, İspanyol gribi gibi olaylara da şahit oluyoruz ve aslında ailenin de bu olaylar çerçevesinde neler geçirdiklerine tanık oluyoruz. O yüzden dizimize sadece bir romantik dizi olarak bakmayalım. Çünkü içinde başka başka unsurlar da var. Ve aslında bu aile hayatlarını çok mutlu bir şekilde sürerken bir dönüm noktası olan Titanic'in buzdağına çarpıp batması onların da hayatında çok farklı bir evreye geçmesine sebep oluyor. Ama tabii ki devamını söylemeyeceğim ki izleyebilirsiniz. Spoiler vermek asla istemiyorum. <laughs> Bu arada bu dizide kimler tabii ki oynuyor? Zaten fotoğraflarda da koydum kimlerin oynadığını. Ama benim için çok önemli bir oyuncu vardır ki kendisi Maggie Smith. Aslında onu Professor McGonagall olarak biliyorsunuz. Harry Potter'ı izleyenler vardır eminim ki. Ben büyük bir hayranı olarak bu Downton Abbey dizisinde kendisinin oynadığını gördüğümde çok sevinmiştim, çok mutlu olmuştum. Bu arada tanıdık bir sima daha var aslında söylemek istediğim. Uşak rolünde, daha doğrusu uşaklardan biri, çünkü biliyorsunuz çok zengin bir aile olduğu için uşaklardan biri Thomas karakterini canlandıran Rob James Collier, Netflix'te bulunan Winx Efsanesi Kader adlı dizide de yakın zamanda rol almıştır. Oradan belki birazcık sima tanıdık gelebilir ve aslında ikinci favori karakterim diyebileceğim bir karakter daha var. Biliyorum favori deyince sadece tek olması lazım ama benim için çok tatlı biri ve benim için kesinlikle bu bir favori karakter. Hayır, o sadece bir Labrador değil. Kendisinin aslında çok önemli rolleri de bulunmakta ama öncelikle jenerikte onun güzelim o popişiyle başlıyoruz. Ve çok tatlı bir şekilde sahibinin yanında yürüyor. Merak ederseniz zaten linkte de bıraktım. Oradan da jeneriği izleyebilirsiniz. Ve gelelim bu dizi aslında nerede çekilmiştir? Olayların gerçekleştiği bu malikane aslında gerçek bir malikane. İngiltere'de bulunan Highclere Kalesi olarak geçmektedir. Normalde birçok farklı etkinliklere yer veren bu malikane aslında şu anda koronadan ötürü maalesef geçici olarak kapatılmıştır. Asıl size spoiler vermeden çok bomba bir şey söyleyeceğim. Dizimizde bir Türk karakteri bile yer almıştır. Evet, bu Türk karakterimiz diplomat olarak malikaneye misafir olarak gelmiştir. Adı da Kemal Pamuk. Yani bu soyadını bile söylerlerken Mr. Pamuk diye bir havaları vardı ki görmeniz lazım yani. Ama yani bayağı bir dalgasını geçmişimdir o pamuk demelerinin şeklini açıkçası. Ve bayağı da etkili bir karakter oldu. Spoiler vermiyorum asla. İşin ilginç tarafı ise maalesef bu Türk karakterimiz bir Türk tarafından canlandırılmamış ve biraz da hani daha Daha farklı beklerdim. Bir ne bileyim bıyık beklerdim, bir sakal bir şey beklerdim hani. Ama yine bir hoşluk oldu diyebilirim. Ve bu dizinin 2019 yılında bir filmi de çekilmiş. Tam kadro diyebilirim sadece bir oyuncu haricinde. Film çok güzel. Yalnız şöyle bir öneride bulunayım size. Eğer diziyi izlemediyseniz filmi asla izlemeyin. Önce diziyi izleyin çünkü hiçbir şekilde bir şey anlamazsınız. Şöyle söyleyeyim, 1925 yılı yani o dizide bıraktıkları zamandan devam ediyor. O yüzden size önerim önce lütfen diziyi seyredin eğer filmi izleyecekseniz. O zaman ikinci dizi önerimize hadi geçelim. İkinci dizimiz bir Netflix dizisi. Adı Ginny ve Georgia. Çiçeği burnunda olan bu dizimizin çıkış tarihi 24 Şubat'tır ve türü komedi dramdır. Toplamda 10 tane bölümden oluşuyor ve yaklaşık olarak bir bölümü 50 küsur dakikadır. Yine spoiler vermeden konumuza gelecek olursak, Ginny ve Georgia aslında anne ve kızının adları. Ginny 15 yaşında bir ergen kızımız ve annesiyle olan tabii ki çatışmalarını göreceksiniz bu dizide. Annesi Georgia'da küçük yaştan beri kendi ayakları üstünde duran bir güçlü kadın ve Ginny'nin aslında bir de küçük kardeşi var. Ve bu küçük aile bir zamanla bir sebepten ötürü, spoiler veremediğim için bir sebepten ötürü başka bir yere taşınmak zorunda kalıyorlar. Kısaca söyleyebileceğim üzere Georgia'nın geçmişi bu ailenin peşini bırakmıyor. Dizide ilginç bir durum var ki aslında bu aile Massachusetts eyaletine taşınıyorlar. Fakat çekimler orada gerçekleşmemiş. Çekimler aslında Toronto, Kanada'da bir film stüdyosunda gerçekleşmiştir. Tabii ki biliyorsunuz dizide bir 15 yaşında genç ergenimiz var ve bu genç ergenin sorunları olsun, arkadaşlıkları olsun, aşk ilişkileri olsun, ilişkileri diyorum, spoiler vermeyeceğim ama ilişkiler. Bunları görebileceksiniz ve tabii ki annesiyle olan çatışması ve baba faktörünün olmaması da bu kızcağımızın hayatını çok farklı bir şekilde etkiliyor. Kızın küçük kardeşinde de aynı zamanda çocukluk travmaları gerçekleştiği için onun da aslında davranış <laughs> bozukluklarının olduğunu da göreceğiz. Ve gelecek olursak Georgia karakteri aslında gerçekten çok güçlü bir karakter ve ne durumda olursa olsun kendisini güzel bir şekilde kurtarıyor. Georgia karakterini oynayan oyuncumuzu aslında bir diziden tanıyabilirsiniz. Ben bu diziyi izlemedim ama Batwoman diye bir dizide kendisi rol almıştır.
Ginny karakterini oynayan oyuncu da aslında bu sektöre yeni atılmış. O yüzden tek tük yapımlarda yer almıştır. Fakat ben bu kızı bizdeki Türk oyunculardan birine benzetiyorum. Eğer sizin de aklınıza gelirse ya da bilmiyorum benzetirseniz birine lütfen aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Bu diziyi izlemeye başladığımda aslında bu kadar ilgimi çekeceğini tahmin etmiyordum. Ve aynı zamanda dizideki olayların gerçekleşme hızı da benim ilgimi bayağı çekti. İzlerken aslında hiç sıkılmadım diyebilirim. Çünkü olayları çok çok daha farklı bir şekilde bir süre sonrasında izliyorsunuz. Bu dizide benim en sevdiğim karakter tabii ki de anne karakteri oldu, yani Georgia. Çünkü dizide de geçmişe gidildiğinde gördüğümüz üzere nelerle başa çıktığını ve nasıl bu olaylar sonucunda güçlü kaldığını gözlemliyoruz. O yüzden benim favori karakterim de Georgia oldu. Ki geçmişte de bazı durumlarda yanlış yapmaması gerektiği şeyleri yapmış da olsa bu karakteri ben favorim olarak söyleyebilirim. Bu diziye oylayacak olursam tabii ki Downton Abbey'e verdiğim 10 puanı vermeyeceğim ama 9 bence 9'u alır. Çünkü cidden şaşırtıyor. Beklemediğiniz olaylarla karşılaşıyorsunuz. İzlerken de ben cidden eğlendim. O zaman buna 9 puanı verdiğimize göre şimdi bir sonraki dizimize geçelim. Hadi. Üçüncü ve benim söyleyeceğim son olan bu dizi yine İngiliz yapımı bir dizi. Şaşırdık mı? Asla. Çünkü İngiliz dizilerini çok seviyorum. Bir mini dizi. Mini dizi demişken bu dizinin adı Apple Tree Yard. Ve sadece 4 bölümden oluşuyor. Maalesef 4 bölüm gerçekten tadı damağımda kaldı diyebilirim. Bu dizi aynı adı taşıyan kitabından uyarlama. Kendisinin türü gerilim. Eğer gerilim dizilerini seviyorsanız şiddetle bunu izlemenizi tavsiye ederim. 4 bölüm olduğu için bence bir günde bitirebilirsiniz benim <laughs> yaptığım gibi. Çünkü çok sürükleyici gidiyor ve eğer gerilim dizilerini seviyorsanız şiddetle izlemenizi tavsiye ederim. Yine spoiler vermeden konumuza gelecek olursak, dizinin başrol karakteri aslında bir kadın karakter ve evliliğinin pek iyi gitmediği, biraz böyle heyecan arayan bir bilim insanı ve bu karakterimiz bir adamla tanışıyor ve o adamla tanıştıktan sonra başına gelen olayları bu dizide izliyoruz. Başrollerinde baş karakteri oynayan Emily Watson ve tanıştığı bir bakıma da gizemli olan karakteri de Ben Chaplin oynamaktadır. Ve Ben Chaplin bu Mark karakterine cidden çok uymuş. O gizemli havayı güzel bir şekilde bizlere de yansıttı.
Zaten diziyi izlerseniz ne demek istediğimi de çok iyi anlayacaksınız. Emily Watson için hiçbir şey demiyorum. Cidden çok başarılı bir oyuncu kendisi. Bu arada dizide de çok canlı renkler kullanılmadığı için biraz o İngiltere'nin basık havasını da izleyiciye yansıtıyor. Haliyle gerilim türünde bir dizi olduğu için de bu renklerin kullanımı tercih edilmemiş. Yalnız spoiler vermeden şunu diyebilirim ki o minicik 4 bölümde, topu topu 4 bölümde olayların seyri bir anda gelişip ve aynı zamanda da değişip ilginç bir finalle benim ağzımı açık bıraktı diyebilirim. Tabii internette bu dizi hakkında yorumlara bakarken bazı olumsuz yorumlara da denk gelmedim değil. Ama tabii zevkler ve renkler tartışılmaz. Eğer izlerseniz ve beğenirseniz, beğenmezseniz de aynı zamanda lütfen yoruma yazarsanız çok memnun olurum. Açıkçası bu dizide en beğendiğim karakter var mı yok mu bilmiyorum. İzlerken aslında bir karakteri çok beğeniyordum ama daha sonra başka bir olaylar oldu ve o olaylar olunca da vazgeçtim o karakterden. O yüzden şu anlık muhtemelen bu dizide bir favori karakterim yok. Ve bu diziye de benim puanım 8. Biraz kısa bir dizi olduğu için kırdım. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlere vereceğim 3 dizi tavsiyesi bunlardı. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve aynı zamanda bu dizileri izlediyseniz aşağıya da yorum olarak bırakabilirsiniz. Sizlerin de dizi veya film tavsiyelerinizi merakla bekliyorum. Bu tarz videoları daha fazla görmek için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Bay bay. Bye.